Evet, merhabalar <clears throat> değerli arkadaşlar. Bu videomuzda e, kıymetli gençler e, Osmanlı İmparatorluğu'nda yenileşme hareketlerinden bahsedeceğiz. Eğitimde yenileşme hareketlerine vurgu yapacağız kıymetli gençler. Çok önemli arkadaşlar. Sınavda soru çıkabilme ihtimali oldukça yüksek. O yüzden yıldızımızı atalım ve dersimizi sürdürelim. Bakın, eğitimde yenilenmeye askeri okullar açılarak başlanıyor kıymetli gençler. Yabancı e, öğretmenlere de ilk kez bu dönemde görevler veriliyor. Batı dilleri Fransızca, İngilizce eğitim programlarımıza yavaş yavaş girmeye başlıyor kıymetli gençler. Yine arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla birlikte yenileşme hareketi hızlanacak ve lütfen dikkatlice dinlemenizi istiyorum. İlk öğretim zorunluluğu ilk defa bu dönemde ortaya çıkacak. bin sekiz yüzlü yıllar arkadaşlar Osmanlı'da yenileşme hareketinin başladığı yıllardır değerli gençler. Ve yine Takvim-i Vekai'den hatırlayın arkadaşlar. Türkçe yayınlanan gazetelere yer verilecek ve arkadaşlar eğitim farklı bir arkadaşlar çizgi alacak. Yenileşme döneminde açılan okullar arkadaşlar ismen bilin ve böyle kısa kısa bilgilerle zihninize yerleştirmeye çalışın. Mühendishane-i Bahri Hümayun ilk deniz okuludur arkadaşlar. Mühendishane-i Bahri Hümayun bugünkü kıymetli gençler İstanbul Teknik Üniversitesi'nin de zeminini oluşturacaktır. Mühendishane-i Berri Hümayun ise askeri kara okuludur. Bak unutma. Bahri Hümayun deniz okulu, Berri Hümayun kara okulu. Askeri okullar bunlar. Tıphane-i Amire ve Cerrah, Cerrahhane-i Mamure Okulu. Yani tıp alanında eğitim yapacaktır. Bak, Bahri Hümayun Deniz Okulu, Berri Hümayun Kara Okulu. Efendime söyleyeyim, Tıphane Amire Okulu, tıp okulu diyebiliriz kıymetli gençler. Yine Mektebi Fünun-u Harbiye ise değerli gençler bizzat padişahın isteği üzerine açılan ve mektep ve sıbyan bölüklerinden oluşuyordu. Değerli gençler, özellikle burada Mızıkay Hümayun Mektebi, yani müziğe yönelik bir mektep açılması da arkadaşlar tarafınızca bilinsin. Çok ezber yapmadan batılaşma hareketi kıymetli gençler başlıyor.
Yine lütfen dikkat edin, sivil okullarımıza bakalım arkadaşlar. Bir öncekiler dikkat ederseniz e, askeri okullardı. Sivil okullarımıza bakalım. Rüştiye mektepleri bugünkü ortaokullara benzetebilirsiniz gençler. Sıbyan mektepleri ile askeri okullar arasında yer alan bir okuldur. Yani ilkokulla lise arasında kalan bir okuldur denilebilir kıymetli gençler. Mektebi Marifi Adliye sivil memur yetiştirmeye dönüktür. Aynı şekilde Mektebi Ulûmu Edebiye de öyledir arkadaşlar. Buralarda güzel yazı yazabilme becerileri kazandırılır. Buralarda da memuriyet yetiştirme ana hedeftir. Yabancı dil öğretimine ilişkin ise arkadaşlar Bab-ı Ali içerisinde, bak Bab-ı Ali içerisinde tercüme odası açıldı. Burada Türk gençlerine Fransızca öğretilmeye başlandı. Kıymetli gençler, Fransızca e, batılılaşmada arkadaşlar üzerimizde en büyük etkiye sahip yabancı dildir. Sonra İngilizce, daha sonraki yıllar Almanca'da etkisini gösterecek kıymetli gençler. Yine sadece bilin geçin, Beşiktaş Cemiyeti adlı bir cemiyetimiz var ki Beşiktaş semtinde e, arkadaşlar üst düzeyde serbest ve ileri görüşlü bazı müsbet bilimleri bilen, onların Osmanlı için önemini kavramış bilim adamları ve aydınlar topluluğu oluşmuştu. Beşiktaş Spor Kulübü'nden hatırlayın. Aydınlar Beşiktaş Cemiyeti'ni arkadaşlar kuruyorlar. E, isimler çok önemli değil ama Beşiktaş Aydın Cemiyeti de eğitimimizde önemli bir arkadaşlar figür. Yine çok önemli, ilk öğretim zorunlu hale geliyor. İlk öğretim zorunlu oluyor. Nedir o arkadaşlar? bin sekiz yüz yirmi dörtlü yıllar ilk e, ikinci Mahmut yılları arkadaşlar. E, ilk öğretim zorunlu hale geliyor. Bunlar hep yenileşme hareketleridir kıymetli gençler. Yine Mısır valimiz Mehmet Ali Paşa ileride ben buranın kralıyım diyecek ve kendi e, arkadaşlar devletini kurma girişimlerinde bulunacak. Onun ise eğitimde geliştiği yenilikler arkadaşlar, ordunun eğitimi için Fransızca subaylar getirilmesi, Fransa'ya öğrenci gönderilmesi, tıp okulu ve gazete çıkarılması. Artık yüzümüzü batıya dönüyoruz kıymetli gençler. Tabii çok önemli, Avrupa'ya bin sekiz yüz otuz dörtten itibaren öğrenci gönderiyoruz. Viyana, Paris ve Londra. Bakın bugünkü Avusturya Viyana, bugünkü Fransa Paris, bugünkü İngiltere Londra arkadaşlar bizim öğrenci gönderdiğimiz iller arasında diyebiliriz arkadaşlar. Askeri öğrenci ve genç subaylar gönderiyoruz buralara. Tabii harbiye ve öteki askeri okullarla yetenekli bilgili öğretmenler yetiştirmek, kültürlü ve teknik bilgili subaylar yetiştirmek, özellikle askeriye kanatına eğitim verecek subaylarımızın Avrupa'da bizzat yerinde arkadaşlar uygulamalı eğitim gördüklerini düşünebiliriz. Bakın Lütfiye-i Vehbi gördünüz mü arkadaşlar? Sümbülzade Vehbi dedikleri. Sümbülzade Vehbi ezberlemeyin arkadaşlar. Ee, bir elçilik görevi de var ama eğitim tarihimizde çok önemli bir adamdır. Onun arkadaşlar özellikle Farsça kelimeyi ezberleterek öğreten bir sözlüğü vardır. O da Tuhve adlı sözlüktür. Yine Lütfiye-i Vehbi, Sümbülzade Vehbi'den hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir ahlak kitabıdır. Soru olarak gelme ihtimali çok düşük ama hani e, bilgileriniz arasında bulunsun kıymetli gençler. Yine Tanzimat döneminde değerli gençler, bakın o Abdülmecitli yıllar, çok ezbere gitmeden bakın özellikle arkadaşlar eğitimde yenileşmenin çığır açtığı dönemdir diyebiliriz bu döneme. Bakın örgün eğitimin kurulup geliştirilme çabaları çok ön plana çıkacak burada. Yine ilköğretimde bazı gelişmeler söz konusu arkadaşlar ve zorunlu ilköğretimin altı yıla çıkarılması, ikinci Mahmut getirmişti biliyorsunuz zorunlu eğitimi. Medreselerin düzeltilmesi hareketi var Tanzimat döneminde kıymetli gençler. Evet, yine Tanzimat döneminde azınlık ve yabancı okullara ayrıcalıklar verilmesi eşitlik ilkesinden dolayı e, önemli yenileşme hareketleri diyebiliriz. Programlarda arkadaşlar bir gelişme gözlenecektir ve e, Tanzimat'ın kökleşmesi için aydınlar ve memurlar yetiştirilmesi de hedeflenecektir. Ve burası çok önemli Tanzimat'ta medrese dışındaki okullarda Osmanlıca denen Türkçe öğretim dili olarak benimseniyor ve Marifi Umumiye Nizamnamesi ile birlikte bir arkadaşlar eğitim öğretim yapılması esasa bağlanıyor diyebiliriz. Çok önemli, yine Tanzimat döneminde ilk kez öğretmen yetiştiren meslek okullar açıyoruz ve Tanzimat döneminde ilk kez kızlar için orta derece okullar açıyoruz. Daha öncesinde Sıbyan Mektebi'ni bitirebiliyorlardı. İlerisine sadece erkekler geçebiliyor, kızlar geçemiyordu kıymetli gençler. Yine öğrenci ve öğretmenlerde kılık kıyafet düzenlemesi e, Tanzimat'ın dikkat çeken unsurlarından bir diğeridir diyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Yine kıymetli arkadaşlar Tanzimat döneminde ilk öğretimde bir takım yenilikler söz konusu. Bunlar arasında arkadaşlar lütfen dikkat edin. Eftal'in talim ve tedrisi terbiyelerini e, ifade edecek bir kuruluşumuz var ve Sıbyan mekteplerine bir yazı gönderilecek ve şöyle denilecek. E, karlama, çizgi çizme, yazma, karalama, çizgi çizme, yazma çalışması ilahi bir lütuf olarak çocuğun doğasında vardır. Onların bu eğilimleri alıştırmalarla geliştirilmeli. Hocalar çocukları yazı yazmaya özenle alıştırmalıdır. Çocukların okuduklarını yazmaları öğrenilmelidir. Yani ilk öğretimin zorunlu hale getirilmesiyle okuma yazma <clears throat> becerilerinin de arkadaşlar artırılması gerekiyor diyebiliriz gençler. Lütfen dikkat edin. Siyah taş tahta. Padişah her okula gerekli sayıda gönderileceğini söylüyor. Ancak saygı nedeniyle Kur'an ayetlerinin bunlara yazılmaması isteniyordu. Kağıt üzerine yazı yazmak için öğrenciler yanlarında divit denen tunçtan kalemlik içinde iki kamış kalem mürekkep noktası taşıyorlardı. Hani taşa yazılması için e, uygulama var ama Kur'an e, arkadaşlar yazılmaması için bir arkadaşlar e, durum söz konusu diyebiliriz. Bakın işte o bizim arkadaşlar Sıbyan mektepleri dediğimizdeki e, öğrenciler arkadaşlar bunlar diyebiliriz. İlk öğretimde kadın öğretmenli ev sıbyan mektepleri de yaygınlaşmaya başlıyor. Kızların belli düzeyde okumaları da arkadaşlar ev içinde destekleniyor diyebiliriz. Bakın rüştiyeler, bugünkü ortaokullar askeri okulların dışındakilere mülkiye rüştiye, rüştiyeleri de denirdi ve ilk kez arkadaşlar rüştiye eğitimi de başlıyor. İdadiyeler, İdadiyeler de arkadaşlar daha çok dört yıllık rüştiyelerden sonra üç yıllık öğretim süresine sahip okullar bugünkü liselere benzetilebilir. Burada memur ihtiyaçlarımızı kıymetli gençler karşıladığımızı söyleyebiliriz. Sultaniyeler var arkadaşlar, ezber yapmayın. E, bu terim Galatasaray'da gerçek anlamıyla kurulan ilk liseye verilen Mektebi Sultaniye adıdır. Mektebi Sultaniye dendiğinde, bakın arkadaşlar, Mektebi Sultaniye dendiğinde hemen aklınıza Galatasaray Lisesi gelsin. Bugünkü Galatasaray Lisesi'nin Osmanlı İmparatorluğu'ndaki karşılığı arkadaşlar e, Mektebi Sultaniye'dir diyebiliriz arkadaşlar. Darülfünunlar üniversite. Bugünkü İstanbul Üniversitesi eşittir Darülfünun diyebiliriz kıymetli gençler. Mektebi Mülkiye bugünkü siyasal bilimler e, arkadaşlar e, üniversitelerdeki Siyasal Bilimler Fakültesi Ankara'da Cebeci'de arkadaşlar mülki olarak açılacaktır. Mülkiyeler siyaset ilmi verecek, tıplar tıp eğitimi verecek. Lütfen dikkat edin. Mektebi Osmani Fransa'da e, batılaşmayı yerinde takip etmek adına açılan arkadaşlar bir okulumuzdur. Osmanlı hükümeti tarafından gönderilen çeşitli düzeydeki öğrenciler e, arkadaşlar e, çeşitli okullardaki derslerin e, verimli bir şekilde takip edilmesini burada ne yapacaklar? Sağlayacaklar diyebiliriz. Mesleki ve teknik alanda da bazı yenilikler var. Askeri baytar mektepleri açılıyor. Biraz böyle veterinerlikle alakalı diyebiliriz. Ziraat talimhaneleri açılıyor. Orman mektepleri açılıyor. Bugünkü ziraat fakülteleri, veterinerlik fakülteleri, orman fakültelerinin zemini bu şekilde oluşturuyor. Maden Mektebi bugünkü Maden Teknik Araştırma Enstitüsü'nün altyapısı oluşturuluyor ve maden mühendisleri yetiştiriyoruz. Mektebi Marifi Adliye hukukçular yetiştiriyoruz kıymetli gençler.
Yine lisan-ı mektebiyelerde de dil öğretimi hedefleniyor diyebiliriz değerli arkadaşlar. Islahaneler arkadaşlar özellikle yetim kızlar için ordunun dikim ihtiyaçlarını karşılamak üzere dikim atölyeleri açılıyor arkadaşlar. Kız Sanayi Mektebi'nde ise yine arkadaşlar ordu ihtiyaçlarını karşılamak üzere sanat okullarının açıldığını söyleyebiliriz. bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı ile birlikte Türklerin arkadaşlar özel okul kurma çabalarına da ağırlık verdiklerini görmekteyiz. Onu da bilgilerimizi arkadaşlar bir kenara koyalım değerli gençler. Yine yabancı okullar, Katolik okulları, Protestan okullarına da yer veriliyor. Özellikle ıslahat fermanı ile birlikte azınlık hakları da sizler de takdir edersiniz ki kıymetli arkadaşlar yaygınlaşacak. E tabi bu beraberinde de bir Batı hayranlığını ne yapacak, getirecek. Bakın işte o Batı hayranlığını anlatan bir Mürebbiye adlı eserimiz var ki çok dikkat çeker gençler. Bakın Mürebbiye adlı eserimizde Hüseyin Rahmi Gürpınar, e, biliyorsunuz burada arkadaşlar Batı hayranı ile Osmanlı ailesine mürebbiye yani özel öğretmen olarak giren Parisli bir e, fahişeyi konu alıyor. Bu bayan bir yandan ailedeki çocuklara Fransızca ve Batı tarzı davranışları öğretirken bir yandan da ailedeki Türk geleneklerini yıkmaya çalışıyor. Mürebbiye, Batı'nın üzerimizdeki olumsuz tesiri. Evet, yine öğretmen yetiştirme okulları çok önemli. Sorabilme ihtimali çok yüksek. Hemen kıymetli arkadaşlar beş yıldızımızı buraya atalım. Oldukça önemli. Darül Muallim'in erkek öğretmen okulu arkadaşlar. Darül Muallim. Bakın yirmi otuz civarında öğrencimiz var. Bunlar erkeklerden oluşuyor. Darül Muallimat ise kadın öğretmen yetiştirme okulları değerli gençler. Darül Muallimi Sibyan ise arkadaşlar özellikle ilkokul düzeyindeki çocukları yetiştirmeye dayalı öğretmen okullarıdır diyebiliriz kıymetli gençler. Evet, bu kavramları arkadaşlar zihninizde oturmaya çalışın. Ortalama iki ya da üç civarında çıkacak eğitim tarihi sorularında böyle küçük ayrıntı yerler gelirse oralara da kıymetli gençler vurgu yapmadan geçmemiş olalım. Evet, bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz değerli gençler.